Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim taze kabak kızartması. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir kilo kabak aldım, dört adet ve hemen doğruyorum. Şöyle uçlarını alıyorum. Şöyle soyuyorum. Taze kabakları soydum. Önceden yıkamıştım ve tekrar yıkadım. Şimdi doğruyorum. Şöyle kabağı ikiye ayırıyorum. Şöyle kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Şöyle doğramış olduğum kabakların üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve birazcık karabiberi ekliyorum. Biraz karabiber ve tuzu ekledikten sonra şöyle harmanlıyorum. bir iki dakika bekletiyorum biraz suyunu versin diye. Kabakları böyle on dakika tuzla beklettim ve şimdi fazla tuzunu, suyunu sıkıyorum. Şöyle. Hiç fazla su da yokmuş içinde. Bakın şöyle kabakların suyunu iyice çık, sıktım. Bakın bu kadar su çıktı. Şimdi taze kabakları kızartmak için sosunu hazırlıyorum. Şöyle yarım su bardağı unu şöyle kabın içine boşaltıyorum. Ve üç yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Hepsini birlikte iyice karıştırıyorum. Bakın iyice karıştırdım ve şimdi kenara alıyorum. Yumurtalı sosunu hazırlıyorum. dört tane yumurtayı daha önce yıkamıştım. Karıştırma kabının içine kırdım ve şimdi içine iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. Şöyle iyice çırpıyorum.
Şöyle iyice pürüzsüz olana dek çırptım ve şimdi kenara alıyorum. Bir tane tava aldım ve içine bir buçuk su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle yarım su bardağı tekrardan ekliyorum ve ocağın üzerine götürüp ya, yağ kızıncaya kadar bekliyorum. Şimdi sıkmış olduğum kabakları şöyle galeta ununa batırıyorum. Ve iyice şöyle buluyorum. İyice buladıktan sonra şöyle yumurtalı sosun içine koyuyorum. Şöyle yumurtalı sosun içine koydum ve iyice karıştırıyorum her tarafa geçsin diye. Şimdi yağın içine koyuyorum. Yağ iyice kızdı ve şimdi kabaklarımı içine boşaltıyorum. Şöyle iyice kızarttıktan sonra şimdi kabaklarımı alıyorum. Bütün kabakları şöyle nar gibi kızarttım ve şimdi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sarımsaklı sosunu, yoğurdunu hazırlıyorum. Pardon. iki su bardağı yoğurdu şöyle kabın içine boşaltıyorum. Şöyle üç dört diş küçük sarımsak şöyle aparatın içine koyuyorum.
Sarımsağı ezdim. Şimdi şöyle çay kaşığının ucuyla tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra şöyle sunum kabına alıyorum ve altına sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Şöyle kızartmış olduğum kabakları yoğurdun üstüne döküyorum. Kızartmış olduğum kabakları yoğurdun üzerine koydum. Şöyle birazcık üzerine yoğurt gezdiriyorum. Şöyle birkaç dereotu şöyle üzerine serpiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Etten daha güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.